Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ben Şevval. Bugün sizlere civcivimi göstereceğim. Arkadaşlar bakın çok tatlı turuncu, pembe, sarı. Aslında bunların ismi var. Size göstereceğim ismini. Bu pembiş, pembiş olanın ismi Şeker. Bu turuncu olanımızın ismi Pamuk.
Pamuk.
Çok saçma bence. O sarı olanımızın ismi tabi doğuştan Limon. Çok tatlılar arkadaşlar. Bu da benim kardeşim Efe.
Merhaba arkadaşlar. Bunlar tek benim tuşum.
Arkadaşlar çok tatlılar. Şimdi ben elime alacağım pembesini sanırım.
Ben de sarıyı alacağım sanıyorum.
Korkuyorum biraz. Ama bakıyorum, bakın. Yakınlaştırayım. Arkadaşlar bakın, kardeşim hiç korkmuyor. Getir göster. Kameraya göster. Düşecek düşecek düşecek, tut. Arkadaşlar bakın. Çok tatlı. Hadi şimdi sarısını göster. Onu bırak. <gasps> Allah.
Tersi düştü.
Arkadaşlar pembesini ben size göstereyim ama.
Sayı kaçma. Sayı kaçıyor arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar sarı kaçıyor. Pembe de kaçıyor, sarı da kaçıyor. Arkadaşlar şimdi pembeyi yakalayacağım.
Ben de
Pembiş, pembiş gel buraya. Gel, gel buraya, gel gel gel.
sayı gel buraya.
Gel buraya.
Bir de yakaladım seni.
Arkadaşlar bu pembiş burada. O gitti gitti.
Sayı işte burada.
Arkadaşlar limonumuza bakın. Limon. Limon. Oy. <laughs> Şimdi şekeri getir.
Şeker.
Şeker.
Şeker gel buraya.
Ay arkadaşlar çok tatlı, çok tatlı.
Şeker de kaçıyor şu an. Şeker de kaçıyor. Şeker.
Allah Allah Allah, ben korkuyorum arkadaşlar. Şekerimizi yakaladık.
Ay şeker de bu diyor.
<laughs> Arkadaşlar bu şeker. Bakın bu da kardeşim. Ay. Tamam şimdi bırak, böyle teker teker gösterelim. Bırak onu. Arkadaşlar şimdi kardeşim size.
Arkadaşlar kafesi de burada.
Kafesi de bu arkadaşlar.
Var.
Evet. Arkadaşlar Pamuk yaklaşıyor yanıma. Ben ondan kaçıyorum. O bana geliyor.
Pamuk.
Aa! <laughs> Ananı.
Pamuk uçuyor. Pembe.
Arkadaşlar şeker durmuyor. Pamuk durmuyor. Limon çok usullu ama. Arkadaşlar şekere bakın.
Limon çok ısındı mı?
Arkadaşlar bakın.
Değil buraya.
Bak bak bak.
Kaç.
Bak. Çok tatlılar. Arkadaşlar kardeşime bakın, hiç korkmuyor. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar limon.
Gelin buradan Limon.
Pamuk.
Limon der.
Şu da şeker.
Limon saçma.
Arkadaşlar limona bakın.
Limon. Limon. Arkadaşlar
Efe koy geri yerine koy. Efe şeker bu olacak.
Bu şeker değil.
O şeker. Arkadaşlar bakın çok tatlılar. Şimdi pembesini elime alacağım.
Zor. Aşkın tarifi çok zor.
Alacağım ama çok korkuyorum arkadaşlar şu an. Korkuyorum biraz. Ama
Bak savuç.
Aa! Yapma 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 Efe konuşmam. Efe konuşmam. Efe konuşmam. Bak pamuk boğulur yapma.
Şevval sen korkuyorsun.
Hey biraz. Dur ben sana saldırtacağım.
Bekle bekle ben sana.
<laughs>
Hadi hangisini saldıracağım?
Arkadaşlar bu da ablam.
Hangisi saldıracağım gel.
<laughs> Arkadaşlar orada.
Ay şimdi elim acıdı. Elim acıdı.
Bu da ben.
Ay kaçıyor.
Arkadaşlar bakın. Bakın burada da Linalar var. Rukiye abla.
Şevval.
Aa! Aa! <laughs> Aa! Geldi geldi geldi.
Alina be.
<laughs> Arkadaşlar korktu ablam.
He?
<laughs> Arkadaşlar bak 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 geziyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu ablam. Bu kardeşim.
Sesi Şevval.
Bu da ben. Arkadaşlar birazdan parka gideceğimiz için böyle giyindim. Şöyle.
Arkadaşlar ben de böyle giyindim.
Evet o da böyle giyindi. Arkadaşlar size şimdi şeyleri göstereceğim. Minnoşları. Bakın.
Ben orada ben burada kaldım.
Hadi koyun sepetine yeter. Her yere puk yaptılar. Anlayın.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Ay,
Sizleri çok seviyorum.
ben de şunu pembe ya gel.
Gel. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Dur ben tutarım.